Fiat Doblo iki bin sekiz model, dizel bir üç Multijet.
Kilometre orijinal, otomatik cancıman, yedek enekter ver, iki bin sekiz model.
Era yedi dripling Lucas Vazquez. Yanlar ustura Cano Tasques. Bodrum blok her yere beş dakika. Götün varsa vermelisin adres. Çoktan
Hacı iki yüz kırk iki.
Ati bin dört yüz elli üç.
Babaannem Insta istiyor.
çok azdan.
Tıraş günü bakımı yapıyoruz. Misel su, su bazlı temizleyici, cilde hızlı bir nem sağlıyoruz. Sırada L E D terapi var. D R N yani somon s kullanıyorum. Biraz daha somon s zarar gelmez. Hem slow aging hem de anti-aging etki gösteren serum uyguluyorum. Tampon hareketler uyguluyorum. Nemlendirici olmazsa olmaz. Birazcık gua sha, bıyıklara biraz squalen.
Patlıcan inşallah sadece saç tutmak içindir. Videodaki abiyle tek ortak noktamız bıyıklar. Üzücü.
Bıyıklar önemli. Temiz bir nefes çok önemli. Ve tabii ki olmazsa olmaz dudaklar. Göz damlasını unuttuk.
Bankalara borcu olmayan erkek. Emre Bey, regl için hangi pedi öneriyorsunuz?
Şimdi sıra sende. Şimdi sıra sende.
Aşkım spordayım diyorum, neden anlamıyorsun? Marmaris dans ekibi hazırlık kampı. Sus ve Yalova'ya devam et.
Benim Şamil abi, benim Şamil abiyle evlenmemi Allah istedi. Cenab-ı Allah sonra Peygamber Efendimiz istedi. Nasıl oldu? Rüyamda gördüm. Sen bu kızla evleneceksin dedi. Evlenmezsen dedi azabın sonsuz dedi. Cehenneme gidersin dedi.
Nişan ver abi. Referansı çok sağlam, ben ikna oldum. De Allah istedi.
Cayır cayır yanarsın. Seni cehennem ateşinde cayır cayır yakarım dedi. Bu kızla evleneceksin dedi. Bu kızı üzmeyeceksin dedi. Bağırmayacaksın dedi. Ne dese yapacaksın dedi.
Rabia'ya.
He, rüyamda gördüm.
Guess who's back, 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 again, again, again. Shady's back, back, back. Tell a friend, friend, friend. Guess who's back, guess who's... Temu'dan aldığım Behzat Ç. Yakışıklı ve o bunun farkında. Eminim aldığı proteinlerin hepsi bıyıklarına akmış.
Maşallah dayıda dört dönüm yanak var.
Çapa motoru gibi sesi var.
Dayının boynu nerede?
Jack Sparrow. Kara Zurna'nın laneti. Kadayıf Korsanları. Kara göründü veya Kaptan Jack Daniels.
Abi cenazeye çiçek bırakmış. Güzelim çiçek bunu hak edecek ne yaptı? Gülü seven dikene katlanır demiş kral. Çiçek dalında güzeldir, koparmayalım adlı kamu spotu. Gül yerine kelebek daha iyi olurdu. İlk görüşmede beni karanfilimden tanı canım.